Şimdi nereye gidiyoruz? Ceylanları görmeye gidiyoruz. Burada geyik çiftliği var. Yan tarafta da restorantı var. Orada geyik eti de satılıyor restoranda. Şimdi gidelim görelim çiftliği. Gördüğünüz gibi bugün bayağı da güzel canım dışarıda da.
Oy, bu köpek kızdı. Korktu mu? Efe ne oldu? Efe korktun mu? Ya.
Evet arkadaşlar, bizim Efe efeliğini yapıyor gene. Bizim Efe nerede? Bizim Efe.
Aa, burada Efe topladı hepsini.
Efe ne oldu Efe?
Efe kızdı.
Ne var oğlum?
Kızdı.
He?
Hepinizi yerim diyor. Bak. <laughs> Korktun mu oğlum?
Ay.
Kim bunlar? Ne bunlar? <laughs> Hepsi de geldi bak, sen çağırdı hepsini.
Hepsi nasıl?
<laughs> Tamam tamam. Tamam korkma.
Burası da Augsburg'a bağlı Wellenburg. Küçücük bir yer. Sol tarafımızda şato diyeyim artık.
Bak.
Sağ tarafta da restoran, birhane.
Şato görünmüyor ormanın içinde.
Evet. Kestane ağaçlarının altında çok güzel bir yer. Yazın yer bulmak çok zor. Şimdi de buradan bizim Efe'yi biraz dolaştıralım. Akşam gezisini yapsın. Karşıda aradan Alpler görünüyor. Hava o kadar temiz, berrak. Wow. Mükemmel. Ben daha ilk sefer bu kadar uzun göründüğünü buradan fark ettim. Yani Alpler bize buradan hemen hemen bir 180-190 kilometre uzaklıkta. Yani hava o kadar temiz, berrak ki orası görünüyor, Alpler.
Zamanında burada bir şey yoktu. Hep tarlaydı buralar. Şimdi her taraf ev doldu. Yeni binalar. Oo, elma topluyor amcam. Gidip dilencilik mi yapsın, ne yapsın? O.
Blitzableiter.
Hı?
Blitzableiter.
Hı. Bu da köyün kilisesi. Çocuk sonra ben buradayım dedi. Burayı da sol tarafı yeni bir kulübe yapmışlar. 7/24 taze yumurta var. Gelip alabiliyorsunuz. Biraz ileride de kaz çiftliği var. Şu virajdan sonra sağ tarafta. Hanım kamerayı o tarafa yönlendirirse şimdi. Burası da kaz çiftliği. Arkada görünen büyük binada taze süt almak için otomat var. 7/24'te otomattan süt alabiliyorsunuz. Sonbaharın geldiği ağaçların yapraklarından ne kadar güzel belli oluyor. Kahverengiye hafiften bürünmeye başlamışlar. Renk değişimi.
Aha, burada da elmacılar var. Burası da tarlaların arasında bir yol, traktör yolu. Biz de buraya bizim Efe'yi gezdirelim. Evet, şimdi geldik. Birazcık indik, yürüyüş yapalım. Güneşin batımı da çok güzel, harika görünüyor. Şöyle kamerayı biraz çevireyim. Şu ağaç direğin arkasında köpekler için pansiyon var. İzine falan gittiğinizde köpeğinizi buraya günebirlik olsun, aylık, haftalık bakıyorsunuz. İsterseniz yemeğini getiriyorsunuz, isterseniz yemeği her şey içinde. Günlük 19 euro olması lazım. Öyle kaldı. Biz çünkü bir 2-3 gün bıraktık bizim büyük köpeğimizi. Güzel de bakıyorlar. Rahat rahat gözün arkada kalmadan izin yapabiliyorsun. Tabii kendi baktığın kadar olmasa da gene de en azından güvenli bir yer. Pancarlar, bunlar da pancar. Bayağı da büyümüşler. Bizim tayfa nerede? Efe! Neredesin oğlum? Efe taş var mı? Efe, Efe al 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 yakala gel. Gel Efe. Psst.
Mısırlar da kalmış biraz daha. Bunları silo yapıp ineklere veriyorlar. Vay kankiler, siz neredesiniz? Ya taş mı bekliyorsun sen? Al.
Akşam sefere çıktılar.
Kaç lan, kafana gelecek. Kaç. İyi. Yürü yürü. Havalar biraz serinlemiş artık. Akşamları serin oluyor. Yani bizim çok sevdiğimiz bir yer burası. Devamlı yürüyüşe buraya geliyoruz. Yaklaşık bir 7-8 kilometre uzunluğunda şu karşıda ışıkların göründüğü yerde at çiftliği var. Oraya kadar bazen yürüyoruz. Tabi bugün hava kararacağı için o kadar uzun yürümeyeceğiz. Kısa bir akşam yürüyüşü yapalım dedik. Senin üşümüş gibi bir halin var.
Üşüdüm.
<laughs> Efe!
Şapka almalıyım.
Efe halinden memnun.
Burada mısır ekmişler. Mısırın içinde çok büyük güne bakan var. Aydoğdu var. Bazı yerlerde daha küçük küçük kalmışlar bak. Göstereyim şöyle. Burada da büyükleri. Efe ne haber oğlum? Sen de mi istiyorsun? Sen de mi geldin tarlanın içine? Oo, ileride baya büyükleri var. Maşallah bu da baya büyümüş. Maşallah. Ne yapalım? Şuradan bir göz yapalım. Bir de burun yapalım. Ve şöyle gülen çok güzel mükemmel çekirdek olmuş. Burada bunlara böyle dokunan yok. Kuşlara yem kalmış. Sonra mısırlarla bir hayvanlara yem oluyor. Efe! Efe sen neredesin oğlum? Kaybolacaksın lan mısırların içine. Mısır koçanı kadarsın zaten.
Tavşan gibi ya.
Yürü. Pişt.
Gel tavşanım gel. Ay dur. Dur.
Ne oldu?
Ayağım çıkmıştı gel.
Efe nerelere kayboldu yine? Tarla faresi gibi ya.
Tavşan gibi ya.
Efe koş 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 koş.
Koştu ya, nereye geliyor?
Efe geçtin beni, geçtin, koş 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 koş.
Oh. Geçtiniz lan beni. He? Efe? Ne oldu oğlum? Julie? Yoruldun mu kızım? He? Efe al hadi sana bir taş atayım, hak ettin artık.